Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Beylerimiz, yiğitlerimiz, boyumuzun uluları, hoş gelmişsiniz. Safalar getirmişsiniz. Sürgün cezası alan Alplerin durumuyla Ertuğrul Bey'in baş alplik vazifesini konuşmak için toplandık. Korkut Bey'imin müsaadesiyle toyu açıyorum. Buyurun.
Toydan ne karar çıkarsa çıksın obalara huzur gelmeyeceği belli Halime. Yeter ki anamla sen Ertuğrul Bey'imle ters düşmeyesin ha?
Ona kötü şeyler söyledim Selcan. Kalbini kırdım. Karnımda bebeğim bu gerçeği görmeme engel oldu. Lakin artık çok geç.
Neden böyle dersin Halime? Ha?
Hayme Ana bu haliyle oğlunun ölüme meydan okumasına razı gelmeyecektir.
Hangi haliyle Halime? Ne dersin sen? Ha? Halime?
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ertuğrul Bey'im, obası için her şeyi yapacak kadar basiretlidir. Bunu bilir, buna inanırım. Lakin nihayetinde insandır. Toydan çıkan karardan sonra erine mukayyet ol Halime Sultan. Bir yanlışa saplanıp da hepimizin başını belaya sokmasın.
Onu en müşkül gününde kenara atmaya çalışırsınız. Peki ya sizin başınız belaya düştüğünde ne edeceksiniz? Dua edin ki Ertuğrul Bey o gün yanınızda olsun.